Yepyeni bir Antiroyal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Özellikle madenci, büyülü okçu, evrimli iskelet gibi kartlar yetenek gerektiren kartlardır. Bunları hatalı kullanmanız durumunda tek hatada maçı kaybedebilirsiniz. Tam da buna uygun olarak ben de kendi yetenek destemi çıkarttım. Şimdi hazırsanız ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Mike geldi karşımıza. Elemana bol şans diyerek başlayalım. İlk kartı ben atmayacağım. Bu desteği kullanırken agresif olmamak, kararında oynamak çok önemli çünkü. Evet, şu anlık on iksirde bekliyoruz. Zorunda kalırsam sadece iskelet bırakırım diyecektim ama yapacak bir şey yok. Şimdi büyülü okçuyu iki defa çevirsek daha iyi olur. Şimdilik boş boş gönderelim büyülü okçuyu. İkinciye çevirdiğim zaman golemin arkasındaki kartları daha rahat kesmeye çalışırız. Yani işin tek iyi kısmı var. En azından elimizde kahraman mini P K'mız olduğu için belki golemi daha rahat tutabiliriz ama adamda acaba elektro ejderha var mı? Varmış. Gördüm onu. Şimdi özelliği hemen basmayalım. Şöyle bir çarpma. Şimdi bassak özelliği. Güzel. Adamın mini P K'sına bizimki niye vurmuyor? Hmm. Tamam, mini P K'yı gördü. Şöyle bir altın şövalye bırakalım. Sonrasında bir iskelet. Çok güzel. Altın şövalyeyi iyi koruduk. Özellik basarsak golemi daha rahat öldürürüz. Yani arkadaşlar biraz hasar yedik de o kadar da olur ya. Yalnız işin iyi tarafı altın şövalyemizin özelliği ikinci defa döndü ama adam onu basacağımızı tahmin etti. Pezevenk de kötü oyuncu değil, bak dikkat etmek lazım. Zaten ben bu videoyu sezonun ikinci günü çekiyorum. Yani karşımızdaki oyuncuların hepsi nihai şampiyondan düşme oyuncular. Anlayacağınız maçlar bayağı bir sağlam olacak. Şimdilik bir tık sağlı bir madenci atalım. Destesinde kasırga olabilir diye buraya attım. Golem destelerinde elektro ejder olduğu için kasırgada oluyor çünkü genellikle. Çarpmayı atalım, evrim dönsün. Tekrar bir golem atağına gelmeyecek. Muhtemelen bu iksir toplayıcı falan dikmeye çalışıyor olabilir. Hmm. Şöyle bir devle o zaman bunu çekelim. Acaba mini P K'yı sağdan harcar mı? O da dikkat etmemiz gereken bir şey ama biz soldan mı atsak mini P K'yı ya? Sağdan atıyorum arkadaşlar mini P K'yı. Devam. Elektro ejderi sağ taraftan harcasın diye böyle oynadım. İnşallah bunu yer. Oh be. Evrimin iskeleti soldan atalım. Elektro ejderi doğrudan kurtarabileceğim bir kart yoktu çünkü. on altı levele bastık. İyi bari. Sıkıntı yok ya. Şöyle bir büyülü okçu bırakalım. Mini P K'ya başka bir şey atmaya gerek artık var. Dur bakayım. Sadece bir tomruk atsak şöyle vurmasın. Zamanında bir tomruk. Yani e, soldan daha çok hasar yediğimiz için sağdan hasar yeme lüksümüz var en azından. Tekrar barbar varili falan atacak da golem atağına çıkmadan sağdan bir madenci bıraksak. İskeletlerle birlikte destekleyelim atağımızı. Tamam. Adam dikkatli oynuyor. Şimdi ilk önce bir e, büyülü okçu bıraksak bunu bekliyor mudur bu? Bekliyor olabilir ama bir mini P K ile destekleyelim. Hemen kesemesin büyülü okçumu. Tamam, çok güzel. Devam. Şimdi ikinciye vurdu. Özelliği basalım. Sonrasında bir çarpma kule ile birlikte. Yani biraz daha vurmamız lazımdı be. İstediğim gibi olmadı pek. Altın şövalye. Tamam. Şöyle bir iskeletler artı özellik. Gayet iyi. Altın şövalyeyi iyi koruduk orada. Deve atalım. Ondan sonra dev tanklasın, bir madenci atıp büyülü okçuyu kitlemeyi deneyelim arkadaşlar. Yapacak çünkü daha da mantıklı bir şey yok burada. E altın şövalye senin gücün bu mu? Devam. Belki mini P K gelir. Hmm. Aldık aldık ya. İyi oyun diyelim. Zaten madenciyi çok güzel kilitlediğimiz için adamın yapacağı bir şey yok. Bu aralar golem çok karşıma geliyor ama çok güzel domalttık bunu.
Adam orada iki defa iyi oyundu dememe rağmen karşılık vermedi pezevenk. Görüyorsunuz değil mi? Yetenek destesiyle domatmama rağmen adamlar saygı duymuyor yenilince. Şimdi bu sefer ilk kartı ben atayım. Şöyle bir çarpma atarak biz başlayalım. Adam yalnız Düşes Kule Birliği kullanıyor. Düşes Kule Birliği kullananlar genellikle ya muhafız ya Mega Şövalye oynuyor ama birazdan anlarız. Adam oynarsa anlayacağız tabii. Ben sağdan bir madenci göndereyim. Başlayalım artık oynamaya. Bu arada bu benim kullandığım destede e, kahraman dev kullanabiliriz ama şu anlık kahraman dev daha oyuna eklenmedi arkadaşlar. Yani parayla bile almak isteseniz alamıyorsunuz zaten. İskeletler bırakalım. Tamam. Altın Şövalye'nin özelliği. İlk önce şöyle prensi kessek. Mini Pekka'nın özelliği de biraz dolacak. Güzel. Aslında dev yetişir mi diyecektim. Yok. Onun yerine bir tomruk atalım. Şöyle bir madenci. Mini Pekka'nın özelliği yetişecek. Biraz yürüsün. Enerjisi iyice artsın. Elinde Mega Şövalye dönmedi şu an. O yüzden iş yapar burada. Güzel. Kulesinin enerjisi bitti. İyi oyundu diyelim. Sağ tarafı muhtemelen alacağız. Mini Pekka'yı durdurabilecek bir kartı herhalde yok bunun. Oğlum nasıl böyle riskler aldın lan? Ya insan bu kadar kolay maç vermez. Sağ tarafı alamadığımıza bakmayın arkadaşlar. Yani neredeyse aldık zaten. beş yüz canı kaldı. Adam daha iki kulemize de dokunamadı şu ana kadar. Adamın evrimli Mega Şövalyesi döndüğü için sağlam bir dev hata yapamayız. Savunup ondan sonra üstümüze bir kontra atak yapabilir. O yüzden şu anlık savunmada kalalım. Hiç beklemediği anda bir büyülü okçu atıp sağ tarafı alabiliriz. Destemizde zaten adam akıllı hasar veren bir büyü yok onun dışında. Evet, en arkadan biz de bir altın şövalye bırakalım. Altın şövalyenin özelliğini tam zamanda basacağım. Önüne acaba tekrar bir mega şövalye atacak mı? Atacak tabi, adam ezberledi bunu. Tamam, şöyle devam. Biz ilk önce yine de prensi öldürelim. Sonra bir madenci bıraksak. Tamam, mini Pekka güzel vuruyor. Vallahi şuna tomruk atacağım abi ya. Mini Pekka'yı burada yapacak bir şey yok. Buna da çarpma atmayayım. Atlasın artık. O kadar da hasar yiyelim. Hani zaten çok iksir harcadım. Daha fazla iksir harcamak istemiyorum. Bir yandan bir dev hata yapabilir miyiz diyecektim. Çarpma şu ana kadar kullanmış mıydı bu? Tamam, çarpması neyse ki yokmuş. Tomruğu varmış ama adam bayağı amatör. Çok yavaş attı. Soldan bir dev bıraktım. Sağdan yediğimiz hasarın önemi yok. Büyülü okçuyu kitlemeyi denesek mi? Şöyle bir büyülü okçu. Bir evrimli çarpma. Tamam. Güzel vurduk. Büyülü okçu şuradan bunlara da vuruyor. Çok iyi lan. Soldan şöyle bir madenci bırakalım. Orada tüf tüfü öldürmeyi deniyorum. İki taraflı da güzel hasar verdik bu arada. Şimdi sağdan bir e, mini Pekka'yı bırakalım. Kahraman mini Pekka'yı. Altın şövalye. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Ee, özel. Lan mini Pekka'nın özelliğini bastık yanlışlıkla. İki tane özellik butonu var ya arkadaşlar. Şöyle bir çarpma atalım. Şöyle erken ölsün. Mega şövalye atacak ama atarsa arkaya gelsin Mega şövalye diye bir madenci. Önden atarsa da büyülü okçuyu kilitleyelim o zaman. Çok güzel. Adam dikkatli kullanıyor. Şimdi hadi lan tüf tüfü öldür be oğlum. Aa. Madenci güzel vurdu da. Tamam. E, şöyle atalım. Devam. Zaten çarpma atsak bitti bu iş. Gayet güzel. Tamam, çarpmayı da atıp maçı bitirelim. Adama iyi oyundu diyelim. Bugün de kime iyi oyun desem karşılık vermiyor. Öyleyse vites topuzu götüne girsin emojimizi atalım. Eskiden yetenek destesi dediğimizde genellikle Riley destesi geliyordu akla ama arkadaşlar artık o kadar barzo desteler metaya girdi ki aa, karşımıza Türk oyuncu geldi lan Prolar klanında. Adam ismini Hasan Sabbah koymuş. Tarihteki ilk terörist.
Neyse. E, Riley destesi falan da o yüzden artık meta değiştikçe metadan düştü. Şu an pek bir yetenek destesi kalmadı. Ben de o yüzden kendi yetenek destemi çıkartayım dedim. Yani büyülü okçuyu desteklesek de e, çok büyük bir beklenti olmaz genellikle ama yine de bir madenci atalım bakalım. Şansımızı deneyelim. Tahmin yapmayalım ya. Destesini bilmiyoruz ya. İyi ki bak tomruğu atmamışız. Oha, madenciyi oradan görüyor muymuş lan o? Soldan yediğimiz hasarın şu anlık çok bir önemi yok. Şimdilik bir tomruk atalım. Ana kuleyi açtırabileceğim iki tane kart yok. Şöyle bir iskeletler bıraksak. Tamam. Sonrasında bir mini pekka atalım. Gayet iyi. Şöyle bir çarpma. Güzel. Yani altın şövalyeyle falan dikkat dağıtmamız lazım. Şunun odağı birazdan bozulacak ya. Devam devam. Sen biraz kovala. Tamam. Sonrasında şöyle zamanında bir tomruk var. Zamanında atamadık. Ananı avradını sik. Altın şövalyeye odaklandıydım. Altın şövalyenin özelliğini ama güzel bastım. Hatamı bir tık telafi etmiş oldum orada. Bu arada hayatım boyunca böyle bir hata yaptığımı hatırlamıyorum lan. İnsan iskelet fıçısına istese kaçıramaz tomruğu ha. Evet, bundan sonra dikkatli olalım. Böyle basit hatalar yapmayalım en azından. Tomruğu orada nasıl elimden çıkarttım hala bilmiyorum. Sağdan bir madenci bırakalım. Hasarda adamı yakaladık. Sıkıntı yok. Bir mini pekka bıraksak. Güzel, madenciyi zaten böyle atacağını tahmin ediyorum. Ee, büyülü okçuyu hemen beklemez bence. Hem arkadakileri öldürelim hem kuleye hasar verelim. Gayet iyi. Sonrasında şöyle bir çarpma bıraksak. Güzel. İkinciye de çarpacağız. Mega şövalye yetiştirecek muhtemelen. O yüzden özellik basmamıştım ama adam Mega Şövalye yetiştirmeyi denemedi. İksir karına geçmek istedi orada. Şimdi altın şövalye atmayalım. Buradan pek yapacak bir şey yok. Adamın yeterli iksiri var şu an. Mega şövalye hata yapabilir. Ben sağ tarafını neredeyse aldım. Bayağı bir canını yediğim için çok önemi yok. İlk önce arkadaşlar bir altın şövalye atalım. Tomruğu şimdi tam zamanında atalım. Altın şövalyenin özelliğini de tam zamanında basarsak en azından iskeletlerden hasar yemeyeceğiz. Sadece madenciden hasar yemiş olduk. Sağ taraftan Mega'yı atsa ben soldan atak yapsam diyeceğim ama adam enayi değil abi. Büyülü okçuyu bir tık mesafeli atalım ki Mega Şövalye'yi ona göre kullanamasın. Tamam, şimdi kuleye vuruyoruz abi. En azından şurada kulenin bayağı bir canını yiyelim. Güzel. Almaya çalışıyorum orayı, aldım. Şimdi bir altın şövalye. Özelliğini basalım. Şuradan hemen bir evrimli iskelet bıraksak. Zamanında bir tomruk atalım. Sağ tarafı vermedik, problem yok. Şimdi büyülü okçuyu falan atsak. Adam yarasalarla yalnız tam olması gerektiği gibi darlıyor beni ha. Şöyle bir mini pekka bırakalım. Tamam, devam. Bir altın şövalye, mini pekka. Eee seni top gibi sektiriyorlar ya piç. Vursana şuna. Çarpmayı erken atalım. Tomruk da dönsün. Bir madenci falan atmayı denerse dener ama buradan pek yapacağı bir şey yok. Evet. Yani zaten mini P K ile de artık tutabilirdik. Elemana iyi oyundu diyelim. Bu adam yalnız Türk oyuncu, beni tanımıyor mu, sevmiyor mu hiç anlamadım. Yani adam hiç ne bol şans dedi, iyi oyun dedik, karşılık vermedi. Herhalde bu beni pek sevmiyor. Yalnız arkadaşlar biz şu ana kadar gayet güzel maçlar geçirdik ama aha. Aa, Ankara Medipol yazıyor. Adam Türk lan. Öpücük atalım. Ben isminin sonunda böyle Japonca karakterler <laughs> falan görünce hiç tahmin etmemiştim. Klana hiç bakmadım bile.
Ne anlatıyordum? Destemizin hava savunma sistemi felaket zayıf. O yüzden bunu kullanacaksanız Altın Şövalye kullanmayın. Ben videoda Altın Şövalye daha efektif durur diye düşündüm. O yüzden Altın Şövalye aldım. Siz onun yerine mesela Küçük Prens veya Goblinstein gibi şampiyon kartları tercih edebilirsiniz. Karşımıza bu desteğiyle balon, tazı gibi desteler gelirse mesela yapabileceğimiz hiçbir şey yok çünkü. O yüzden bu desteği tavsiye etmiyorum. Yoksa onun dışında destemiz gayet iyi. Özelliği basalım şöyle. İkinci defa da özellik çevirebiliriz aslında. Yani çarpmayı atalım kuleyle birlikte. Hem hasar vermiş oluruz. Hmm. Burada ilk önce bir madenci bırakalım. İki kulede çalışsın. Özelliği boşa bassın, ondan sonra mini P K K'yı kullanalım istiyorum. Tamam, bastı. Şimdi bir mini P K. Güzel. Özelliği bir kere daha basabilir. O yüzden bir iskelet bırakalım. Mini P K'ya gelip vurmasın o. Mini P K'yı çok desteklemek istemiyorum ama özellik bir şey basabiliriz. Belki iskelet tarzı bir şey vardır. Bir tık şöyle sağlı bir tomruk atsak. Hmm. Mini P K'nın özelliğini basalım ya. Belki kuleye kadar gider. Şöyle iskeleti var mıydı bunun bilmiyorum ama bir çarpma. Kartopu varmış adamda ve çok iş yaptı. Adam bize göre daha az iksir harcadı. O yüzden şu anlık atak yapmayacağım. Sadece şunun özelliğini basmayı denesek. Yani. Şimdi devle beraber en azından mini P K'yı çekebiliriz. Şöyle bir tık önden atarsak bombacıyı da çekeriz arkadaşlar. Olabildiğince az hasar yiyelim. Mini P K gelip vuracak ama yapacak bir şey yok. En azından bedavadan savunma yaptık. Gayet iyi. Yani üçüncüyü vurmaz herhalde. Vurdu. Mini P K çok güçlü. Mini P K'nın şerrinden korktum vallahi. Şöyle bir madenci bırakalım. Evrimli iskeleti kullanmak istemiyorum. Mini P K'yı kullanmak mantıklı olur mu bilmiyorum. Şöyle arkaya doğru bir mini P K bırakalım. Özellik basacak tabii ki adam boss haydut'u ama özellik yetişmedi mi basmadı mı acaba? Yani biz mini P K'nın özelliğini bassak da buradan hiçbir şey çıkmaz. Şöyle bir iskeletler. Devam. Sonrasında bir altın şövalye. Gayet güzel savunduk. Cellat gelebilir diye bir madenci ama yetişir mi? Bir tık geç kaldık. Bir tık değil, bayağı bir geç kaldık. Özellik basalım. Kuleye kadar seker misin? Oy, işte altın şövalyenin bak en beğendiğim özellik bu. Vibe ediyor adam. Teşekkürler diyelim. Şöyle bir iskeletler bıraksak. Sonra bir madenci. Tamam. Devam devam. Sıkıntı yok. Şöyle bir çarpma. Mini Pekka orada bize sıkıntı çıkartamaz. Rahat olun. Hmm. Şöyle madenciyle devam edelim. En azından büyülü okçumuz yaşıyor. Bu arada Mini Pekka yaşasaydı benim için çok güzel olurdu. Adam valli kötü kullandı. Hatalı kullandı. Eyvah diyor. Herhalde onun yerine farklı bir kart atacaktı. Yanlışlıkla bunu kullandı. Belki koç binci basabilir köprüden. O yüzden bir altın şövalye bastım. Mini Pekka elimde gerekirse. Bir büyülü okçu bırakalım. Cellat oradan kuleye vuramıyor. Merak etmeyin. Şimdi bir altın şövalyenin özelliğini basalım. Sonrasında bir dev atalım abi. Devam. Mini Pekka'yı şu anlık bekletiyorum. Kuleye artık vuracağız. Şöyle bir mini Pekka. Başka bir şey atmamıza gerek yok. Bir iskeletler. Tamam. Şöyle bir altın şövalye. Bizim mini Pekka'nın özelliğini bastım.
Beni lütfen aramayın videoda. Bir saniye. Şöyle bir madenci bırakalım. Ee bu cellatı biz geçemeyecek miyiz? Altın şövalyenin özelliğini bekleyerek basacağım. Hadi artık kuleye git. Çok güzel. Oh be, sonunda istediğim hasarları verdim. Şöyle bir mini Pekka bırakalım. Girmeyi deneyebilir hemen. Cellat umarım atmayı akıl etmez. Evrimli iskelet tamam. Bizim mini Pekka yaşamaya devam edecek. Cellat'ın geleceğini biliyoruz ama yapacak bir şey yok. Bir büyülü okçu bırakalım. Sonrasında şöyle bir madenci. Mini Pekka'nın özellik artık çok iş yapmayacak. Tekrar deneyim yetişirse. Çok zamanında oynadı be, ne diyeyim valla. Adam güzel oynadı burayı. Devam devam. Şöyle bir altın şövalyenin özellik. Kuleye kadar gider misin? Gitmemesi normal. Diyecek bir şey yok orada. Şöyle bir mini Pekka bırakalım. Tamam devam. Şuradan bir tomruk. Artı bir çarpma. Bizim eleman yaşasın orada. Özellik. Tamam on yedi level oldu. Güzel bir kartopu. İskeletler atalım. Büyülü okçuyu kitlemek lazım artık yalnız. Mini Pekka devam ediyor. Cellat'ı bir kere hatalı kullansa çok güzel olacak da. Aslında kullandı da. Şöyle bir büyülü okçu bırakalım. Devam. Artık büyülü okçu biraz vurması lazım. Lan çok sıkıntı yaşıyorum abi ya. Tamam şöyle bir madenci. Altın şövalye. İskeletler. Tamam devam. Devam devam, hiç sıkıntı yok. Bir çarpma. Hızlı vurmasın. Tamam gayet iyi. Sıkıntı yok. Bir mini Pekka. Of. Bizim mini Pekka yaşar mı orada? Yaşayacak. Özellik bas. Şimdi dev atmaktansa artık madenci atmak daha mantıklı. Şöyle bir büyülü okçu. Belki sollu bir mini Pekka atar. Sonra bir tomruk. Büyülü şey basmak zorunda. Pardon. Koç binci basmak zorunda. Basarsa mini Pekka atarız ama artık gerek bile yok. Sadece çarpma atıp iyi oyundu demek yeterli olacak. Adama bir kalp atalım. Bak bizi tanıyor o kadar. Tokmak emojisi attı oyun başı. Tamamdır, artık son rakibi de bulduk. Red Killer geldi karşımıza. Arkadan bir iskeletler bırakalım. Bu arada son maçımızda arkadaşlar tomruk yerine kasırga aldım. Eleman ıslık çalıyor. Neden kasırga aldım? Büyülü okçu ile birlikte daha iş yapar diye düşündüm. Öyleyse ana kuleyi aşıralım. Güzel. Sol kuleden hiç hasar bileyemedik. Adam bana toksiklik mi yapmaya çalışıyor? Neden ıslık çalıyor anlamadım. Dur, ne demek istediğini anlamadım emojisini atsam acaba farklı bir şekilde açıklamaya çalışacak mı? Yok. O zaman hak ettiğini verelim. En arkadan bir altın şövalye bırakalım. Herif iyi bir emoji mi atıyor kötü mü derken evet kötüymüş. Bak toksiklik olsun diye atıyormuş. Onu anlamak için zaten az önce tokmağı koydum. Bak nasıl şerefsizlik yapıyor amına koydum. Şimdi aslında var ya cellatın arkasında bir madenci. Tamam. Sonrasında şöyle kilitleyelim. Sen şuraya baksana. Nereye bakıyorsun sen? Korumalar gelsin. Özelliğini basalım altın şövalyenin. Kuleye kadar gönderdik. Çok güzel. Şimdi burada mini Pekka'yı atabiliriz. Lan bir tane daha vursana kuleye be pezevenk. Şimdi arkadaşlar yalnız bu fıçı falan atmayı akıl edebilir mi acaba? Şöyle bir iskeletler bırakalım. Mega şövalye için. Ondan sonra ilk önce bir buz büyücüsünü öldürelim biz.
Korumaları aslında henüz dönmedi. Madenci ile desteklesek abi. Oğlum kötü oynuyor lan. Dur bakayım. Bas mini P K'nın özelliğini. Şok birliği dört iksir boşa attı orada. Kulesinin enerjisi bitti. Atacağı bir kart arkaya doğru çekebiliriz ama ne atacağı da belli değil adamın. Kart atacağım mı? Bu kadar basit mi lan? Aa. Görüyor musun Red Killer'ı nasıl domalttığımı? Çenen çalıştığı kadar elin çalışsaydı bitmişti lan bu iş. Muhtemelen evet, fıçı geleceği belliydi. Özelliği basalım. Arkaya döner mi buradan? Oy çok iyi lan. Şöyle bir çarpma da atalım. Bir yandan evrimli çarpmamız dönsün. Bak ortadan dev basıp ondan sonra evrimli iskelet bassak muhtemelen bunu tutamayıp üç taç yiyebilir. Hatta haber de vereyim bakayım. Dur bakayım, deneyeceğim bir şey. Hadi evrimli iskeletler. Lan Mega Şövalye vardı bak, unuttuk. Mega Şövalye'yi düzgün kullandı ama adamın <laughs> hakkını yemeyelim. Şimdi büyülü okçuyu arkadan bırakabiliriz. Şu ana kadar adamdan hasar dahi yemedik. Devam. Sonrasında bir altın şövalye bıraksak şöyle. Hmm. Bir kasırga. Sonra bir altın şövalye özelliği. Arkadaki salaklar ölsün diye uğraşıyorum burada. Bir evrimli çarpma. Kuleye hiç hasar yemediğim için şu an hasar yemek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir madenci bıraksak. Kuleye artık büyücü bir tane vurmuş herhalde yanlışlıkla. Lan bu adamdan hasar yemesek çok iyiydi. Arkadan bir iskeletler bırakalım. Sonra bir altın şövalye. Mini P K ile tutabiliriz. Fıçı gelirse altın şövalyenin özelliğini basarız. Tamam. Tam zamanında bir özellik. Çok güzel. Acaba bir tacı salıp da üç taca mı gitseydik lan? Şu an aklıma geldi benim de bu. Artık üç taç çekme ihtimalimiz kalmadı. Deneyelim yani. Yine de şansımızı deneyelim de bu kadar kolay tabi olmaz artık. Şöyle bir büyülü okçu. Bir çarpma martma bırakalım. Şunlar daha erken gebersin. Yemin ediyorum deneseydim böyle üç taç çekmeye çalışsam çekerdim biliyor musun? Savunma yapmayıp direkt saldıracaktık. Adama iyi oyundu diyelim. Gayet güzel direndi. Ha, nasıl amıma koyun? Beni diyor zıp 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 zıplattın diyor. Amıma koydun benim diyor. İlk defa böylesini yiyorum diyor. Evet arkadaşlar, onun dışında destemiz buydu. Maçlarımız böyleydi. Şimdiden altın şövalyeyi çıkartayım. Mesela bu destede ne yapabilirsiniz onu göstereyim size. Yani bakıyorum. Bir dakika. Bulamıyorum ki kartları. Okçu kraliçe alırsanız deste çok ağır olur. Zaten büyülü okçu falan var. Okçu kraliçe ile büyülü okçu iyi uyum yakalayan ikili değiller. Onun yerine mesela şöyle Goblinstein alsanız destenin bu hali bence çok daha iyi olur. Bu haliyle kullanabilirsiniz yani. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.